Kazakistan Cumhurbaşkanlığına bağlı Jibek Jolu SilkWay televizyon kanalı, Çin'in dünyaca ünlü tarihi miraslarından biri olan Terrakota ordusunu ekranlara taşıdı. Ziyaret Çin'in devlet medya kuruluşu CGTN tarafından düzenlenen İpek Yolu'nun Ruhu ve Kültürel Miras adlı basın turu kapsamında gerçekleşti. İlk Çin İmparatoru Qin Shi Huang ile birlikte gömülen ve 2000'den fazla yıl öncesine ait olan kil savaşçılar, bireysel yüz hatları, kıyafetleri ve zırh detaylarıyla dikkat çekiyor. Toplamda 8000'i aşkın heykelden oluşan ordu 1974 yılında Siyan kenti yakınlarında keşfedildi. Bugün Açık Hava Müzesi statüsündeki alan UNESCO Dünya Kültürel Mirası listesinde yer almakta ve her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turist tarafından ziyaret ediliyor.
И когда мы говорим о возрождении шелкового пути, это, безусловно, вы здесь абсолютно правы. Речь идет, во-первых, о ренессансе культуры.
İpek yolunun yeniden canlanmasından bahsederken burada aslında kültürün yeniden doğuşundan söz ediyoruz. Maddi kültür üzerinden baktığımızda Orta Asya halklarının zengin ve köklü bir manevi geçmişe sahip olduğunu görüyoruz. Çin ile Orta Asya ülkeleri arasındaki işbirliğinin artması sayesinde arkeoloji, sanat ve müzecilik alanlarında çok sayıda proje hayata geçiriliyor. Ancak sadece kompozisyonlar oluşturmak yetmez. Bunların erişilebilir, anlaşılır, kullanışlı ve en önemlisi toplumda karşılık bulan eserler olması gerekir.
То есть это мало сейчас сделать композицию, но надо, чтобы она была доступна, понятна, удобная и, самое главное, востребованная.
Uzmanlar İpek yolunun canlanmasının bölge halkları arasında diyaloğu, ortak değerleri ve kültürel etkileşimi güçlendirdiği görüşündeler.